Evet arkadaşlar, bugün sizlere hazırlamış olduğumuz, bitirmiş olduğumuz minimal kartlığımızın, kart koyduğumuz cüzdanımızın son şeklini verdik ama müşterimize göndermeden önce bir de elimizdeki deri için kullandığımız bakım kremi ile bakımını yapalım. Ondan sonra müşterimize gönderelim istedik. Bu bakım kremlerinin şöyle bir güzelliği var. Deriyi hem besliyor hem de aynı zamanda derinin temizliğini sağlıyor. Mesela şuradan şimdi başlayalım. Normalde bu cüzdanımız hakiki deriden yapılan bir cüzdan. Hem de anlatalım. Cüzdanımız normalde grizzly deriden yapıldı. Bitti. Biz şimdi şu anda müşterimize göndermeden önceki son şeklini vermeye çalışıyoruz. Bakımını da yaptıktan sonra derimizi müşterimize ulaştıracağız. Dediğim gibi bu krem hem derimizin bakımını hem temizliğini hem de aynı zamanda ilerleyen zamanda derinin korumasını yapmış olacak. Koruyucu özelliğe de sahip. Bu şekilde iyice derinin üzerine bunu yediriyoruz. Şimdi arkadaşlar bir müddet sonra şimdi bu bakım kremiyle derimizi beslerken derinin kısmen şekli, daha doğrusu rengi biraz değişiyor. Ama kuruduktan sonra, yani bir müddet sonra deri eski şeklinde zaten eski rengini almış oluyor. Bu bitmiş bir cüzdan. Şöyle tamamen artık son noktayı koyalım. Şöyle iplerin olduğu yerleri de sürebiliyoruz. Bir sıkıntı yok. Kenarlarına, her tarafını korumuş, beslemiş ve aynı zamanda temizlemiş oluyoruz. Evet. Bakım kremiyle şöyle derimizi güzelce kremledik. Bakın dikkat ettiyseniz deri biraz daha bakım kreminden sonra eski rengine göre koyulaşmış oldu ama biraz önce de söylediğim gibi kuruduktan sonra bu artık eski rengine dönmüş olacak ve müşterimiz de bunu güzel bir şekilde seve seve En güzel şekilde kullanacak. Evet. Şöyle kenarlarında bir sürmüş olalım. Şuralarına da tekrar bir bakımımızı yapalım. Gördüğünüz gibi her tarafına sürebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Evet. Şu şekilde bakımımızı tamamladık. Müşterimize ulaştırılmak üzere yola çıkmaya hazır hale getirdik ve son şeklini vermiş olduk. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşçakalın.